Yeni arabamı vurdum. Lan Enes Batur gibiyim.
Oluyor boynunda ugu gaga. Kargalar uçuştu vurdu gaga. Çalımlar atarım aynı kaka gibi. O herkese motherfucker.
Herkese merhaba benzer bugün sizlerle ben ne yapıyoruz bugün sizlerle beraber F B I'ye yolluyoruz yani lan o ses ne? Oyunun başlamasına az kaldı. Siz de bu video bu zaman içerisinde videoya like atıp kanala abone olursanız çok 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 sevinirim. Ee, bu videonun da devamı gelir. Oyunu hiç e, daha önce oynamadım. Siz de benimle beraber ilk defa oynayacaksınız. Ee, operasyon apartman baskını diyor. Ee, ne diyor? Yüksek riskli rehine kurtarma. Aa, riski yüksekmiş demek ki. yüz yetmiş dokuz Fox Sokak adres de veriyor. E, March sıfır altı yirmi elli dörtte. Normalde şafak operasyonu olması gerekmiyor mu kardeşim? Bütün kapılardan gireceğiz mi? Ben şimdi anlamadım abi. Etrafta çok karanlık, pek bir şey göremiyorum. Fener mener bulacağız herhalde. Ama buralardan geçemiyoruz. Aha, fener V tuşuyla yakılıyormuş, tamam. Sanırım sadece bu kapıdan gireceğiz. Burada yön tuşları diyor bana. Ee, ne oldu, bu kadar mı açılıyor bu kapı, anlamadım yani. Bir daha mı basacağım aynı tuşa? Yo, fener açıp kapatıyor. Heh, bak böyle açılıyormuş. İki kere aynı tuşa basacakmışız. Ananı satayım, bir korku filmi gibi çıktı karşıma. Hemen şöyle etrafı geziyoruz. Ee, bakalım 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 kimler var. Şimdi şu kapının arkasında ee, bakalım kim. Aa, lan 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 sık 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 sık. Lan bir yerlere bastım. Yanlış tuşlara bastım yanlışlıkla, öleceğim öleceğim. Tamamdır, hallettim lavuğu. İndirdim aşağı. Şimdi şurada iki tane tuş var. T ve F. E, anladığım kadarıyla T'ye basınca ölü, yani bunu öldürdüğümüzü ihbar ediyoruz. F'ye basınca da adamın silah olduğunu ihbar ediyoruz. E, oyunun bence şeyleri çok iyi böyle, e, işte ne denir ki bunlara? Bence o çok iyi. Şimdi ben böyle konuşurken karşıma adam adam çıkar, ölürüm. O zaman harbi kafayı yerim yani. Burada biri duruyor böyle. Ne o, anlamadım yani. Ne yapacağım? T'ye bastım. Aha, ellerini kaldırdı. Şimdi ne yapacağız? Bir daha basayım şu tuşa. Aha, eğildi, sık sık sık. Öldürdüm vallahi. Ya arkadaki bir sus. Oo, paralara bak, cepleyebiliyoruz mu bunları? Yok. T'ye basıp ihbar ettim paralara da para olduğunu. E, para yükümlülüğü kanıtı güvenli diyor. Yani paraları güvene aldık. Abi indirseydik birkaçını ya. Aha, burada da yine var aynı şekilde. Bak gene bağırıyorlar. Şunu da öldürdüm. Bunu da ihbar edeyim şimdi T'ye basıp. Şeye benziyor bu odalar. Hani böyle Squid Game'de Frontman odası vardı ya, böyle bir sürü kapı mapı vardı. Aynı ya. Bak bir tane pik var burada. Ha. Şunu da indirdim aşağı. Hemen temizleyelim bunu da.
Lan infaz ediliyorum lan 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 lan. Hayır ya. Dur. Aha yerli. Aha yeniden doğacağım sanırım aynı yerde. Hayır, en baştan başladım. Hayır ya.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Tam biliyorum neyse ki. Aa bak şurada birisi vardı, onu taradım hemen şipşak. Şimdi. Aha bir tane daha çıktı. Şu. Şunu da hallettik. Şunu da temizleyelim. Lan vuruyor. Kim vuruyor? Nereden vuruyor? Lan amına ya. Hay ağzını yüzünü dağıtayım ya. O zaman bence şey yapalım. Ee, bütün herkesi öldürelim, ondan sonra temizleyelim. Öyle daha mantıklı olur. En son temizlemeyi bırakalım, hepsini öldürelim. Aa, benden iyi nişancısını bulamazsınız da. Ben mal mıyım? Yoksa mal taklidi falan mı yapıyorum? Anlamıyorum ki ya kendimi ya. Bak şimdi şuradan çıkacak. Onu halledeceğim. Sonra bak bir tane daha çıkacak. Hadi çık artık. Şu, tamam şunu hallettim. Çıksan artık. Aa, acaba ne oldu? Bug'a mı girdi? Bak ileride bir tane daha var. Onu sıkamıyorum. Mermi yetmiyor oraya kadar. Kapıyı açalım. Aha burada. Tamam. Aha hiç hasar gelmeden onu yaptık. Aha bir tane de burada vardı. Onu da öldürdüm. Ee, başka biri var mı? Şunu da öldürelim hemen. Tamam. Biri gelir birazdan zaten. Tam kapıya sıkışmış, hemen öldürdüm onu da. Orada bir tane daha vardı. Benden iyisi mezarda derken lan iki kişi. Ananı bacını. Ölüyordum.
Reflex is coming.
Az daha ölüyorduk. Bak şurada bir tane ses duydum. Kesin oralarda bir yerlerde saklanıyor bak. Bak şerefsize bak. Puşta bak. Hemen hallettik onu da. Bak bir iki kişi daha çıkarsa karşıma direkt ölürüm. Ondan sonra da monitörü yumruklarım herhalde. Başka birisi kaldı mı acaba diyeceğim de burada da adam bitmiyor ki. Aha yaşıyor zannettim la bu. Solda görevler yazıyor. Hani bir tane bir sürü para bulmuştuk, onu kapatmıştık ve onu tekrardan kapatmamız lazım. Önce gitmiş. Aha öleceğim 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 öleceğim. Reflex is coming ya. O para şuralarda bir yerlerde miydi? Aynen de öyle. Şu adamı bir temizleyelim de ondan sonra gideriz, o parayı kaplarız. Oo günaydın kanki. Hemen uykusunda da infazı verdik. Oğlum buranın alt katı da mı varmış? Bitmiyor ya. Bu ne oğlum? Ne yaptınız? Mağara mı keşfettiniz? Mağaraya ev mi yaptınız? Bu nasıl bir yer oğlum? Git git bitmiyor. Biliyor ki herhalde burada. Aynen alt katı pek korumuyorlardı sanırım. Eğlence alanı falan da baksana. Atari materi var. Ee, Şunun içinde falan merdivenin arkası da boş zaten, kapalı merdivenin arkası. Bir şey yok gibi. Aa, biz parayı kapatmayı unuttuk ya lan. Şimdi elimizle koymuş gibi o odayı da bulmamız lazım. Şey, uyuyan adamı infaz ettiğimiz yerdeydi. Onu hemen bulalım da. Aha da burada adam. Tamam, burada işte, işte şu ileride bir yerdedir paralarda. Aynen, elimle koymuş gibi buldum abi bak. Ne kadar sürdü işte. iki dakika falan sürdü parayı bulalım. Ev de çok büyük yani. Aha. Bitti. Tamamladık. Vay be. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuz buraya kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız da videoyu like atmayı unutmayın. O zaman bye bye.